Ne yazık ki daha önce buralar terörle anılıyordu. Adeta kaderlerine terk edilmişti. İnsanlarımız bu güzel ve temiz havada ve güzel güzelliklerinde faydalanmıyordu. Ama Allah'a şükür artık buralar şenliklerle, halaylarla, türkülerle anılacak.
Ağrımızda, eğitimde, sağlıkta, ulaşımda, turizmde çok büyük yatırımlar yapıldı. Yaklaşık kırk üç milyar T L'lik yatırım bu son on sekiz yılda gelen Yatırım bedelidir. Bunun yanında hala bizimle beraber projelerini devam eden ve bizim de projelendirdiğimiz birçok yatırım Allah'ın izniyle şehrimize, memleketimize, bu topraklara en kısa zamanda gelmesi için çok ciddi emek vereceğiz.
Geleneksel olarak düzenlediğimiz festivalimizin dördüncüsünü düzenlemenin heyecanı yaşıyoruz. Böyle bir güzelliği cennet vatanımızın dört bir köşesinde yaşayan bütün insanlarımızın görmesi, gelip buralardan istifade etmesi gerekiyor. Geçmişte buralarda çok farklı şeyler konuşuldu, zikredildi, söylendi. Bugün bu cennet köşede festival düzenliyoruz. Biz bugün, bugün burada aslında sadece bir festival de düzenlemiyoruz. El ele tutuşarak, gönül gönüle vererek yüzyıllardır bir arada yaşamanın, yaşama kültürünün en nadide temsilcisi milletimizin bu kültürü asla bırakmayacağını, kardeşliğimizin ve beraberliğimizin asla bozulmayacağının da mesajını aslında veriyoruz.
Nakarat sizde.
Aşkı bağlanmaz mı gönlümün bahçesine? Sen istersen yanarım uzandım çok yanarım. Dağılmıyor içimdeki duman seni çok sevsem de gitmişsin.